İkinci Ordu PKK, YPG ile mücadele eden, Pençe Kilit Harekatı'nı yapan Suriye, Irak ve İran sınırını muhafaza eden ordumuzdur. Şimdi böyle bir durumda şu teklifin yapılması yerine asker sahada arama kurtarma faaliyetlerine katılsın teklifi yerine ikinci ordu sahaya insin, ikinci ordu işini gücünü bıraksın, buralara müdahale etsin demek son derece ama son derece sinsice şeytani bir durumdur. 7269 sayılı kanun vardır. Der ki büyük afet durumu ilan edildiği zaman kaymakamlar ve valiler askeri birliklerden yardım talep ederler. Askeri birlikler de bunları üstlerine sormadan, izin almadan yardıma koşarlar.
Kahramanmaraş depremi hepimizin yüreklerini yaktı. Deprem üzerinden 9 gün geçmesine rağmen enkaz altında arama çalışmaları devam ediyor ve gelen her haber hepimize umut olmaya devam ediyor. Ama depremin dışında konuşulması gereken çok önemli konular daha var. Karşımızda çok önemli bir isim var. Çok önemli uyarıları var ve dilerim o uyarıları sadece kulaklarda kalmaz. Herkes o uyarılara kulak verir ve dinler. Tüm Amiral Cihat Yaycı çok önemli bir askerimiz. Bugüne kadar çok büyük faydaları oldu ülkemize. Libya ile yapılan anlaşmanın mimarı kendisi. Fetometre denince akla gelen ilk isim. Çünkü bu uygulamayı geliştiren kişi kendisi. Sayın Yaycı, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Başımız sağ olsun.
Hepimizin nasılsın sorusu çok anlamsız geliyor. Soramıyorum.
Evet. İşte birlik olma zamanı, hep beraber yaraları birlikte sarma zamanı. Onun için de el birliğiyle, bütün millet el birliğiyle bu yaraları saracak inşallah.
Evet, deprem çok önemli ama depremin dışında da konuşulması gereken çok önemli uyarılarınız var. Şaşkınlıkla dinledik. Endişeleriniz neler efendim? Sizi ne korkutuyor? Kimleri niçin uyarıyorsunuz? Bir kez daha dinleyelim ne olur.
Şimdi öncelikle bu deprem, hele böylesine büyük bir afet, böylesine büyük bir alan deprem. Şöyle söyleyelim, yani Almanya etkilediği deniz bölümünü de dikkate alırsak Almanya kadar büyüklükteki bir coğrafyada yıkım oldu. Ve kara alanları Yunanistan'dan büyük. Yani Yunanistan'ın tümünün yıkıldığını düşünsek ancak işte böyle tarif edebiliriz. Ve etkilenen nüfus da Yunanistan nüfusundan fazla 13,5 milyon.
Ve böyle bir durum aslında böyle büyük bir coğrafyada, yani Türkiye yüz ölçümünün %20'sine tekabül ediyor. Nüfusunun %17'sine tekabül ediyor. Depremden etkilenen, yıkılan alanlar. Şimdi böyle büyük bir coğrafyada böylesine büyük yıkımlar oluşması aslında devletler içinde aynı zamanda çok ciddi bir güvenlik sorunu oluşturuyor. Hem iç güvenlik hem de dış güvenlik açısından. Bunu dikkate almak lazım. Bunu yok saymak ve sadece depreme odaklanırken diğer kısımları unutmak çok büyük hata olur. Çünkü bu tür depremler, afetler bir enfekte olmaya açık büyük yaralardır. Şimdi bizim enfekte olmaya açık çok büyük yaramız var. O yarayı mikropların o yaraya ulaşmasını, bulaşmasını önlemek durumundayız. Tedbir almak durumundayız. Şimdi nedir bu mikroplar veya hastalık riski, enfekte olma riski? Birincisi, bir kere sınırlarımızın korunması şarttır. Sınır güvenliğimizin bu dönemde her zamankinden daha fazla korunması şarttır. O nedenle sınır güvenliğimizin zayıflatılması konusunda şeytanın sağdan yanaşması türünde bazı böyle tavsiyelerde bulunan gruplar, kişiler, devletler olabilir. Şimdi bizim etrafımızdaki bölge dünyanın en çok çatışmasının olduğu bölgedir. Bu bölge diğer devletlerle karşılaştırılamayacak bir bölgedir. Yani yanı başımızda Suriye, Irak, İran, Ermenistan, yukarıda Afganistan varken Yunanistan'ın tehditleri, savaş çığırtkanlığı devam ederken karasularını arttırma kararlılıkları yetkili ağızlardan belirtilirken, yani bunu söylerken halktan demiyorum, Yunan Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı, Başbakanı bunu söylüyor ve Mart ayında Yunanistan karasularının Girit güneyi ve Girit batısında da arttırılacağı yönünde çok ciddi haberler var. Şimdi bunların hepsini düşündüğümüz zaman ve yanı başımızda Suriye, Irak sınırımızda PKK, YPG terör örgütünün artık neredeyse bir düzenli ordu haline getirildiği gerçeğini de dikkate aldığımızda sınır güvenliğimizin ve hakikaten Türk Silahlı Kuvvetlerimizin zinde, dinç ve hazırlıklı olması çok çok önemlidir. Şimdi Bu bakımdan size birkaç husus hatırlatmak isterim. Özellikle 2. Ordu'nun, yani çok dikkat çekicidir. Bunu insanlar atladı ve bunu yanlış yorumlayanlar oldu. Yani sanki asker sahaya inmesin, asker arama kurtarma faaliyetlerine katılmasın gibi söylediğimizi düşünenler bile oldu. Halbuki dikkat ederseniz PKK'nın siyasi uzantısının başı ve FETÖ'cüler 2. Ordu bütün işlerini güçlerini bıraksın, arama kurtarma faaliyetlerine katılsın, halkı kurtarsın dedi. Şimdi burada bu çok sinsi bir tekliftir. Bizim Türkçedeki şeytanın sağdan yanaşması diye tarif edilebilecek bir durumdur. Yani o da neden böyledir? İkinci Ordu PKK, YPG ile mücadele eden, Pençe Kilit Harekatı'nı yapan, Suriye'deki Barış Pınarı, Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı harekat bölgelerini kontrol eden ve Suriye, Irak ve İran sınırını muhafaza eden ordumuzdur. Ve sanılıyor ki bazıları böyle abartarak konuşuyor. Efendim bunun 120 bin mevcudu var falan. 120 bin falan değil. Tahmini 40 ila 50 bin civarında bir mevcudu var. Bu mevcudun arasında bedelli askerler de var ve yükümlü askerler de var. Yani eğitimsiz, 21 günlük, 28 günlük, işte 6 aylık askerler de var. Şimdi ve sınır ötesinde Pençe Kilit Harekatı'nın cephe bölgelerinde bulunan tugaylar var. Zannediliyor ki efendim Malatya'da, 2. Ordu'nun merkezi Malatya'da ve bütün askerler de 40-50 bin kişi de o karargahın içerisinde bulunuyor. Ve çıksınlar karargahın içerisinden dağılsınlar. Böyle bir durum yok. Bunlar Suriye'deler. Bunlar Irak'talar. Bunlar İran sınırındalar. Yani ve bütün 2. Ordu Güneydoğu Doğu Anadolu bölgesinin iç bölgelerindeler aynı zamanda. Şimdi böyle bir durumda şu teklifin yapılması yerine asker elindeki bütün imkanları kullanıp sahada arama kurtarma faaliyetlerine katılsın teklifi yerine ikinci ordu sahaya insin, ikinci ordu işini gücünü bıraksın, buralara müdahale etsin demek son derece ama son derece sinsice şeytani bir durumdur. Zaten asker, bir de şunu da unutmamak lazım. Bu arada asker de enkaz altında kaldı. Yani o bölgede asker de hasar aldı. Askerin karargahları, birlikleri, koğuşları, işte bütün bu şeyler de hasar aldı. Asker de kendisiyle aynı zamanda uğraşıyor. Bunlar hiç düşünülmüyor. Şimdi Burada diğer yandan askerimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri anında olaya müdahale etmiştir zaten kendisi kendi yetenekleri çerçevesinde. İnsani yardım tugaylarını göndermiştir. İnsani yardım tugayları, istihkam taburları, 114 tane hava aracı, 10 tane gemi, İskenderun gemisi daha 24 saat olmadan İskenderun limanına gelmiştir. Mersin'den kalkıp ambulanslarla, şunlarla, doktorlarla, o da Sağlık Bakanlığı'ndan. Ama bunun yanı sıra ortada bir şey vardır. 7269 sayılı kanun vardır. 7000 afet durumlarında uygulanacak tedbirlere ilişkindir. 7269 sayılı kanunun 7. maddesi şunu söyler. Çok önemlidir. Der ki, afet seviyesi 4 durumunda. Yani uluslararası yardıma açık yardım çağrısı yapabileceğimiz ülke çapında böyle bir afet durumu ilan edildiği zaman, büyük afet durumu ilan edildiği zaman kaymakamlar ve valiler Türkiye'nin neresinde olursa olsun askeri birliklerden yardım talep ederler ve çok önemli bir şey söylüyorum. Askeri birlikler de bunları üstlerine sormadan, izin almadan yardıma koşarlar. Özü budur. Özü budur. Yani askerin yardımının önünde de herhangi bir engel söz konusu değildir. Mülki amirlerin talep etmesi durumunda asker yardıma koşar. Üstlerine bile sormaz. Tekrar söylüyorum, 7269 sayılı kanun 7. maddesi gereğince. Şimdi tabii burada büyük bir şaşkınlık vardır. Büyük bir şaşkınlık vardır. Olması da doğaldır. Yani bunu kabul etmek durumundayız. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir ülkesinde böylesine büyük bir felaket olmamıştır. Şimdi felaket şehir merkezlerinde olmuştur. Yani kırsalda olmuştur ama şehir merkezlerinde de olmuştur. 10 il yıkılmıştır. 10 il yıkılmıştır. Hatta şimdi Elazığ'da da depremden zarar görme söz konusu olduğu için 11 ile çıkarma durumu söz konusu. Şimdi ve düşünün, Türkiye ekonomisinin %10.1'i, gayri safi yurt içi hasılasının %10.1'i bu bölgeden sağlanıyor. Sadece Gaziantep'in ihracat miktarı 11 milyar dolar. Ve ya bu etkileri de düşünmek lazım ekonomik boyutu açısından. Depremin bize neler getireceği açısından. Ve bu bölge Güneydoğu Anadolu Projesi'nin olduğu bölgedir. Tarım bölgesidir. Bugünler tohumla toprağın buluştuğu günler olması gereken günlerdir. Şimdi Türkiye'nin ekonomisine de çok ciddi, çok ciddi etkileri olacaktır. Şimdi bunun yanı sıra Türkiye'de bir etnik savaş çıkartma, bu bölgeden bir etnik savaş çıkartma gayretleri söz konusudur. Dikkat ederseniz dışarıdan ve dışarıdakilerin içerideki uzantıları bölgede zaten bu tür şeyleri kaşımaya müsaittir. Şimdi bakın, Amerikalı Türk düşmanı, FETÖ hamisi, PKK sever, CIA ve Pentagon resmi ajanı Michael Rubin bu bölgede çalışmıştır. Yıllarca bu bölgede çalışmıştır. İftiralarıyla Türkiye'yi karıştırmaya ve Türkiye'de etnik iç savaş çıkartmak için zemin hazırlamaya devam ediyor. Şimdi Michael Rubin gibi bir adamı herhangi bir adam olarak kabul edemezsiniz. Michael Rubin bu bölge uzmanıdır ve bu bölgede Pentagon CIA adına çalışmıştır. Ve şu anda da bir düşünce kuruluşu adı altında aslında Amerikan hükümetinin dışarıya karşı söylemlerini yapan bir kurumun elemanıdır. O bakımdan bunlara çok dikkat etmek lazımdır. Bunlar sıradan insanlar değildir. Amerika'da da bu işler böyle yürümez. Michael Rubin'in Türkiye üzerindeki etkisi bellidir. Bugüne kadar Türkiye üzerindeki Amerikan politikalarında etkili bir isim olduğunu da unutmayın. 15 Temmuz 2016 FETÖ darbesini planlayıcılarındandır aslında. Yürütücülerindendir. Ve PKK'yı yönlendiren, YPG'yi yönlendiren isimlerden bir tanesidir. Senelerce, onlarca senedir bu bölgede yaşamış, bu bölgede Amerikan operasyonlarını yürütmüştür. Adam ne diyor bakın. Ne diyor? Depremden 11 Şubat günü yazdığı yazıdan alıntı yapıyorum. 11 Şubat günü. ABD'li diplomatlar hemen deprem bölgesinde olmalı. Değillerse diyor. Şu ana kadar olmalılardı diyor. Ama değillerse hemen deprem bölgesine gitmeliler diyor. Ve ihtiyaçları Türk hükümetinden bağımsız olarak belirlemeliler. Yani ihtiyacı Türk hükümetinden bağımsız olarak belirleyin diyor. Bakın bakın bakın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin egemenliğini hiçe sayıyor. Türk hükümeti örneğin aynen böyle söylüyor. Deprem bölgesindeki bizim Kürt kökenli vatandaşlarımızın yaşadığı yerleşkeleri ifade ederek Kürt kasabaları ve köylere yardım etmek istemezse Amerika Birleşik Devletleri bunu doğrudan yapmalı. Düşünebiliyor musunuz? Direkt müdahale edin diyor. Ve bu noktada hem kardeş çatışması çıkarmayı hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin deprem yardımı bahanesiyle Türk Devleti'nin egemenliğini yok saymasını önermektedir. Ya, küstahlığa bakar mısınız lütfen?
Diğer yandan The Economist dergisi çok önemlidir. Türkiye ve Suriye hükümetleri depremle baş edemez diyor. Yani bunlar baş edemezler diyor. Ve dikkatinizi bir başka şeye daha çekerim. Birleşmiş Milletler'de 2008 yılından itibaren insani yardımı aksatan, insani yardımı böyle afet durumlarda da, acil yardım durumlarında, acil durumlarda insani yardımı aksatan, beceremeyen, kapasitesini aşan devletlerin ve istikrarını sağlayamayan, yani asayişi sağlayamayan devletlere dışarıdan müdahale edilebilir şeklinde hukuki bir alt zeminde oluşturulmuştur. Oluşturulmaya çalışılmaktadır. Oluşturulma gayretleri vardır. Bunların hiçbir tanesini unutmamak lazımdır. Türkiye böylesi bir ortamla da karşı karşıyadır. Şimdi Türk ve Suriye hükümetlerinin depremle baş edemeyeceği söylemleri FETÖ ve PKK'lı hesaplar tarafından da paylaşılmaktadır. Bu çok önemlidir. Hatta Yunanistan'da bazı hesaplar ki bilindik hesaplardır bunlar, düşünce kuruluşlarıdır. Bizim TÜRKTEK sistemimizde vardır. Türkiye'de darbe yapılması çağrısında bulunmuştur. Bakın cüreti görüyor musunuz? Türkiye'de darbe yapılması çağrısında bulunuyorlar. Özellikle bu noktada Atatürk'ün şahsi meselem dediği Hatay'a çok dikkat çekerim. Hatay konusu son derece önemlidir. Neden? Çünkü bölgede sığınmacı ve yerli halk arasında bir çatışma çıkartma zemini oluşturulmaya çalışılıyor. Burada mezhep çatışmaları, yani Alevi-Sünni çatışmaları, Nusayri, Suriyeli Sünni, sığınmacı Sünni çatışmaları filan çıkartılabilir. Bunun için üzerinde çalışılıyor, görüyoruz bunu. Özellikle Samandağ, Antakya ve İskenderun bölgesine çok dikkat etmek gerekir. Diğer illerimizde de sığınmacılar kamplarda, kentlerde yoğun şekilde yaşamaktadır. Elbette insanlık son derece önemlidir. İnsani olarak herkese yardım eder Türkiye Cumhuriyeti Devleti, her devlet gibi. Ancak devletler önce kendisine askerlik yapan, vergi veren, ataları ülkenin kurtuluşu ve kuruluşu için şehit olan, ülkenin her türlü zorluğuna katlanmış ve katlanmaya devam eden vatandaşları için vardır. Yani kendi vatandaşını öncelemeyen dünyada hiçbir devlet yoktur. Biz bunu, yani bugün Rusya'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde kendi vatandaşıyla diğer kişileri, sığınmacıları, şunları bunları eşit tutan bir anlayışı görmek zaten mümkün değildir. Çünkü devletler vatandaşları için vardır. O bakımdan bunu biz diğer ülkelerde yaptığımız tahliyelerde de gördük. Önce vatandaşlarını, mesela Japonya, İran'da Karışıklıklar olduğunda önce vatandaşlarını tahliye etmek istedi. Her ülke kendi vatandaşını tahliye etmek ister. Yani siz bir uçak gönderdiğinizde, siz bir gemi gönderdiğinizde herkes binsin mi dersiniz yoksa kendi vatandaşı mı binsin dersiniz? Elbette kendi vatandaşım binsin dersiniz. Dolayısıyla şu andaki durum da aslında bundan farklı değildir. O nedenle içinde bulunduğumuz afet süreci sığınmacı yerli halk çatışmasının tetiklenebileceği son derece hassas bir dönemdir. O nedenle sığınmacılarla yerli halkın birbiriyle karşılaştırılmaması bu tip konularda son derece önemlidir. O nedenle asayişin sağlanması ve her sokakta, her caddede bir, ki bunu İçişleri Bakanlığı'nın yaptığını da biliyoruz. Çünkü İçişleri Bakanı'nın son açıklaması son derece önemlidir. 5000 tane bekçiyi bölgeye çektik diyor diğer bölgelerdeki. 50 bin, 60 bin, 70 bin jandarma bölgeye getirildi diyor. Şimdi bizde asker yok denilirken herhalde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri kastedilmeye çalışıyor. Halbuki jandarma da askerdir ama İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir askerdir. O nedenle jandarma kuvvetlerinin bölgede olduğunu, şu anda jandarma kuvvetleriyle birlikte asker sayısının 80-90 binler civarında olduğunu unutmayalım. Ve ülke savunmasının da aksamadan devam etmesi gerektiğini de unutmayalım.
Peki efendim kestim ama ilk 2 gün askerin sahaya geç geldiği iddiaları sosyal medya çalkalandı.
Özellikle evet.
99 depreminde hemen sahadaydı, ne oluyor diyen hesaplar da vardı. Bu da mı sizin bahsettiğiniz kişilerin görüşü? Bu bahsettiğiniz şeyleri mi tamamlıyor?
Herhalde 99 depremini bizim yaşadığımızı unutmuşlar. Biz bizzat içindeydik. Gölcük'teydik çünkü. 99 depreminde donanma kendisine yardım edemedi. Donanma yıkılmıştı. Ve bölgede jandarma kuvvetleri gelmişti. O zaman 99 yılında jandarma Türk Silahlı Kuvvetleri'nin unsuru olduğu için jandarma asker olarak gözükmüştü. Şimdi de jandarma bölgedeydi. Ve hatırlarsanız Tekirdağ'dan, Trakya'dan Tugay gelmişti Gölcük bölgesine ama yanlış hatırlamıyorsam 3. gün gelmişti. Ya 2 ya 3. gün gelmişti bölgeye.
İki. İkiydi galiba.
İkinci, evet.
Bir de görüşünüzü çok merak ettiğim bir konu var. Çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. Depreme dair.
Yani şunu da söyleyelim. Ben devletime saygı duyarım. Devletim benim için son derece önemlidir. Ve devletin elindeki imkanlarını kullanmadığı, depremzedeleri kendi haline bıraktığı anlayışı Hiçbir şekilde bağdaşmaz. Ya olmaz öyle şey. Ama şunu söyleyebilirsiniz. Şunu söyleyeyim. Organizasyon bozuklukları vardır. Hızlı organize olamamıştır. Çünkü koordinasyon bozuklukları bunlar vardır.
Koordinasyonsuzluklar olabilir.
Ama kasti yapılmıştır demek, ya o anlama getirmeye çalışıyorlar. Çok tamamen karşıyım. Reddediyorum. Kasti yapılmıştır şeyini reddediyorum. Olamaz öyle bir şey.